Sağ olun. Hayırlı olsun. Sağ olun efendim. Ben konuşmamı ayrıca
Sayın Cumhurbaşkanım, müsaade ederseniz 1971 yılında başladım askerliğe. İşte bu şurayla son oluyor. Gerçekten bir subay gelebileceği en üst seviyeye geldi. Size müteşekkirim. Saygılar sunuyorum.
O. Şimdi kendisi duygulandı, biz de duygulandık. <laughs> Sağ ol. Sağ ol.
Sayın Cumhurbaşkanım 47 sene.
47.
Evet, bu üniformayı taşı.
Yani Musa Paşa daha fazla mıydı?
Daha fazla komutanım o şeyden, liseden başlamış komutanım.
Öyle mi?
Ben sivil liseden, uçak olmayan, havacılıkla ilgisi olmayan bir şehirden, Elazığ'dan.
Ha. Elazığ'dan.
Evet komutanım, Sayın Cumhurbaşkanım. En üst düzeyde bırakıyoruz. Çok onurlu ve gururluyuz. Teveccüh.
Elazığ'dan geldi.
Evet. Desteğiniz, teveccühünüz için saygılarımı, şükranlarımı arz ediyorum.
Sağ ol. Sağ ol.
Saygılar.
Sağ ol.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Hanımefendiye de çok çok selamlar.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, Devlet Üstün Hizmet Madalyası Beratı.
Sayın Cumhurbaşkanım, sağ olun efendim.
Hayırlı olsun.
Ben bu madalyayı benimle beraber görev yaparken Libya'da, Karabağ'da, Suriye'de, Irak'ta sizin emirlerinizi hayata geçirmek için şehit olan arkadaşlarım adına alıyorum.
Rabbim mekanlarını cennet eylesin.